Bir şeytan büyüsü mü yoksa bir halkın laneti mi? Tarihin tozlu sayfalarında bazı kelimeler hep fısıltıyla anılır. Lanet, büyü, beddua. Ama öyle masal değil bu anlattıklarım. Gerçek. Kimi tabletlere kazınmış, kimi firavun mezarlarında saklı kalmış. Kimi Anadolu'nun unutulmuş köylerinde hala kulaktan kulağa aktarılıyor. İlk ne zaman başladı bilinmiyor. Ama insanlar ne zaman dua etmeyi öğrendiyse aynı anda bedduayı da öğrenmiştir. Ya da etmeye başlamıştır. Birini korumak için değil, birini yıkmak için. İşte bu yüzden bugün seni kadim medeniyetlerin karanlık tarafına götüreceğim. İnançla, korkuyla, intikamla harmanlanmış o eski sözlere, mumyaların içinden çıkan büyü mühürlerine, Hitit tabletlerine kazılan lanet metinlerine ve Babil'deki ayinlere. Hazırsan başlayalım. Muhtemelen senin de aklına ilk gelen Mezopotamya ile başlayacağım. Çünkü büyünün, lanetin, kara sözün en eski izleri orada. Babil, Asur, Sümer, belki de daha neler neler. Hepsi hem Tanrı'ya dua etti hem düşmanlarına lanet yazdı. Sümer tabletlerinde geçen şöyle bir cümle var mesela, kazınmış. Binlerce yıl önce bir rahip aynen şöyle yazmış. Kim bu taşı yerinden oynatırsa Enlil'in gazabı onun soyuna iner. Bu sadece bir uyarı değil. Tehdit, beddua ve işe yaramış aslında. Arkeologlar bu lanetli taşları alırken birçoğu hastalanmış. Kimi kazalardan sağ çıkamamış. Kimi yaşadığı sürece ailecek uğursuzluklarla boğuşmuş durmuş. Raporlar var, isim isim. Sadece tesadüf olamaz değil mi? Firavun mezarlarında biliyorsun tabii. Lanetiyle gelen ölüm ve klişesi haline gelen bazı anlatımlar. Ama bunun bir aslı var. Örneğin 1922'de Tutankhamun'un mezarının açıldığını düşün. Kazı ekibinden 7 kişi 2 yıl içinde öldü. Hemen söyleyeyim neden öldüklerini. Biri yılan sokması, biri yüksek ateşten, biri intihar etti. Yahu hepsi mi tesadüf arkadaş? Mezar girişinde ne yazıyordu? Hemen söyleyeyim sana.
Benim huzurumu bozanlar sonsuza dek uykusuz kalacak. Eski Mısır'da sadece bedenler mumyalanmadı aslında. Ruh da korunuyordu. Bunun için büyüler yazılırdı mesela mezar duvarlarına. Lanetli mühürler yerleştirilirdi. Ve bu mühürler bazen sesle çalışırdı. Açılırken çıkan o garip seslerin aslında bir çeşit ünvan çağrısı olduğu söyleniyor bazı kaynaklarda. Üstelik bu hikayeler halk efsanesi falan değil. Birçoğu kayıtlı, birçoğu da halen çözülemedi. Anadolu'da da var bu mesela. Hititler'de malda ve kanda lanet geleneği vardı. Yani hırsızlık yapan ya da ihanette bulunan biri sadece kendinin değil çocuklarının da lanetlendiğini bilirdi. Kanından gelen her varlık kurusun diye yazarlardı mesela. Beddua soyla birlikte akardı ve bu inanış yüzyıllar boyunca sürdü. Sadece yazılı metinler miydi peki bu lanetler? Hayır. Bir de Yada taşı diye bir şey vardı. Bir de Yada taşı vardı mesela. Bizim mitolojide de geçer. Doğayı kontrol ettiği düşünülen ve yanlış elde olduğunda felaket getirildiğine inanılan gizemli bir taş. Ya da taşıyla yağmur yağdıranlar olduğu kadar kasabaları kurutanlar da anıldı mesela. O taşın laneti hala konuşuluyor bazı yerlerde. Taşın bulunduğu köylerde hayvanların öldüğü, insanlar arasında hastalık yayıldığı söylenir. Kimse doğrulamıyor ama kimse de inkar edemiyor yani. Çünkü lanet bazen sadece inançla çalışır arkadaşlar. Eski çağlarda insanlar laneti sadece sözlü değil, yazıyla, objeyle, hatta müzikle bile taşırdı. Lidyalılar mesela. Para basan ilk medeniyet olarak biliniyorlar ama onların mezar taşlarında bile kara sözler var. Bazı mezar taşlarında mesela şu cümleler var. Bu mezarı açan hem görsün hem kör olsun. Elini sürenin eli soyunu yok etsin. Çok sert değil mi arkadaşlar? Evet ama o dönemde ölü rahatsız etmek en büyük saygısızlıktı. Ve bunun da tabii bir bedeli vardı. Bak bir olay da Persler döneminden yaşandığı mesela. İran coğrafyasında bulunan antik yazıtlarda lanet sadece düşmana değil, ihanete uğramış aile bireyine bile edilirdi.
Mesela adımı sile soyumdan gide, toprağı suyu ona yaban kalsın. Ne demek bu? Yani diyor ki arkadaşlar kısaca toprak bile seni kabul etmesin. <laughs> Ve o topraklardan gelen efsanelerde bu lanetlerin tuttuğuna inanılır mesela. Biraz daha ileri gidelim mesela. Orta Çağ Avrupa'sı kilisenin büyüsüyle savaştı mesela. Aynı zamanda büyüler de yaptı. Özellikle İncil üzerine edilen lanetler, hırsızlara karşı yazılan kutsal lanet duaları, bazı İncil'lerin son sayfasında yazan şu cümle: bu kitabı çalanın ruhu huzur bulmasın, günahı affedilmesin, gözleri kör, elleri çolak olsun. Korku, tamamen korku üzerine kurulu. Ve o bu dönemde bu tarz bir laneti duyunca insanları titretiyordu yerinden mesela. Biraz daha derine inelim. Mesela Afrika kabilelerine gidelim. Bugünkü modern dünyada hala voodoo lanetleri var mesela. Ama olay düşündüğün gibi kuklaya sadece iğne batırmak değil aslında. Voodoo'nun bir beddua mimarisi var. Nefes, kelime, objeyle beraber böyle enerji yönlendirmesi gibi aslında. Ve bazen bu büyüler zincirlenme etki gösterir. Yani hedef bir kişi değil de onun etrafını etkiler mesela. Bu yüzden Afrika'da lanetlenen biri göç etse de lanet ailesinin de peşinden gider. Gelelim bize. Mesela bizde de yeminli beddua diye bir şey vardır. Yani buna lanet demek istemiyorum tabii de konu <laughs> öyle geldiği için devamını öyle anlatmak istedim. Bir kişi Allah'ım eğer bana haksızlık ettiyse diye başlıyorsa bu dua değil bedduadır. Çünkü burada kişi kaderi Tanrı'ya bırakır. Yaradana bırakır. Ve Anadolu'da hala bazı köylerde şöyle denir mesela. Mazlumun duası değil bedduası tutar. Atasözünden çok çok daha anlamlı ve bizim konuya uyan bir söz bu aslında arkadaşlar. Yani suskun kalanların içinden ettiği o lanet en güçlüsü oluyor. Bu bizim topraklarda binlerce yıldır kulaktan kulağa aktarılır. Yani son bir örnek daha vereyim mesela. Nazarlıklar, muskalar. Ya bunların hepsi sence korunmak için mi? Hayır bence. Ya bazıları birini engellemek için hazırlansa da, bir evin girişine de konsa, bir isim de yazılsa yoldan geçen etkilenmesin diye değil herhalde. Ama yanlış yazdığını, art niyetli yazıldığını düşünsek bu sefer işte tesir sahibine dönmek, yani büyü, böyle bir sürü kavramın içine buluyoruz arkadaşlar kendimizi. Yani kısacası yanlış yaparsan kendi lanetinin kurbanı olursun.
Lanet bir inanç mıdır, bir enerji midir, yoksa sadece korkunun şekil bulmuş hali mi? Cevap net değil ama şu kesin arkadaşlar. Binlerce yıldır insanlar bir söze, bir objeye, bir niyete bu kadar güç yüklüyorsa ortada sadece hurafe yoktur. Bir şey var mesela, o şey nesilden nesile taşınır fısıltıyla. Bu videoyu buraya kadar izlediysen artık sen de bu sırrın bir parçasısın dostum. Abone olmayı unutma çünkü bu kanalda fısıltılar bitmez. Yeni videolarda yeni karanlıklarla görüşürüz. Ama unutma sakın, her bilgi taşıyabilene gelir. Hazırsan ben buradayım. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlar.